Usta değil. Ama bir şeyler yapabilir. Öyle mi yapıyor? Öyle mi yapıyor? He? Sert mi oluyor? Öyle. Tamam, onu bağla. Bunu da koy, bağla. Tamam. Oo. Evet, gördüğünüz gibi hayırsever kardeşlerimizin göndermiş oldukları kurbanları hijyenik bir ortamda en iyi bir şekilde İslami kurallara göre keserek ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz Ağrı Belediyesi olarak. Ben ve çalışma arkadaşlarım, mezbahada çalışan, sahada çalışan kardeşlerimle birlikte ben de bugün bir kısmına eşlik ettim. Dağıtım yapacağız. İhtiyaç sahiplerine ulaştıracağız. Birçok kardeşimiz bu anlamda gerçekten yardımcı olmak için kurbanlıklar gönderdi. Başta Arkos ailesi gönderdi 10 tane büyük tosun. Emin Uçar Bey'e çok teşekkür ediyorum. Biz de en iyi şekilde bunları yerine getireceğiz. Şimdiden yiyenlere afiyet olsun. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Selamünaleyküm abla.
Aleykümselam.
Al ablacığım.
Teşekkür ederim.
Tamam abi. Tamam abi. Rahatsız gel. Ha, tamam. Şuraya bırakayım canım. Hadi afiyet olsun. Allah razı olsun başka zaman inşallah.
Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol, sağ ol. Abla afiyet olsun. Al, al yeğenim al. Peki savcı amca getir. Belediye başkanı. Ha, bu. Hadi gelsin. Ha Hati. Tera goştê kurbanê. Ez belediye başkanıyım. Evi bir de Zara.
Başkanı ben
Hadi. Abi kendi çıkıyor. Al, al götür oğlum. O kandır abi. Al, bu da sen. Hadi. Belediye başkanımız geldi. Ne var mı? Atara çikolatacı. Tu baş î? Diranê te çima çênakin? Esas kîjan gundî hatine?
Davut.
Davut. Serçavê min, serserê. Ez belediye başkanı me.
Belediye
Eva jî bo yûka. Tamam. Da ez xulamê te me, tê me de iste. Ka me de iste.